Hı hı hı, sevgilim öldü ya canım. bin dokuz yüz seksen beş yılında vefat etti. Hala aklımda, çok üzülüyorum. İsmi Feride'ydi. Neyse. İsmim gizli kalsın demişti en son bana. Ama sonradan isminin Feride olduğunu öğrendim. Çok iyi birisiydi ama öldü. Yapacak bir şey yok. Neyse şöyle gideyim. Şu mimarı telefondan arayacaktım. Hemen arayayım. Kendim şöyle arayayım mimarı. Alo mimar. Ne var lan? Gel. Tamam. Aha mimar geliyor. Ulan ne ara geldin lan? Hey dur dur. Bizantu geldim. Hadi bin arabama. Ben süreyim mi? Sür lan. Şey, bir şey söyleyebilir miyim? Söyle. E, Tugra adam beni telefonla aradı. İş yerine geliyormuş. O iş gelmesin de şu arabanın kilidini açar mısın? Açtım. Tekrar bineceğiz. Allah arkaya bindim. Neyse. Ne diyordun? Tugra adam beni telefonla aradı. İş yerine geliyormuş. Şu an hiç gelmesin, uğraşamam onunla ya, Allah Allah. Bu senin araban mı? Evet. Çok güzelmiş. Şöyle sana ev gezdireceğim. Senin evin yoktu ya, sana ev alacağım. Vallahi mı lan, çok teşekkür ederim. İlk evimizi gezelim mi? Tabi de bu çok yavaş gidiyor ya. Allah mimar az hızlandırsan şunu. Böyle biz hiçbir yere varamayız. Ben süreyim işte. Eh sür be. Seninle mi uğraşacağım? Neyse hadi bin lan. Allah Allah be. Mim ah aga be. Ne oldu Bizantu? Aklıma ne geldi biliyor musun? Ne geldi? Şu benzincinin orada soygun yapmıştık. Ne orada yaptın? He, benim arkadaşımla yapmıştın ha, o bir soyguncu. Onu öldürdün sen. Seni sevmiyorum Bizantu. Kes lan mimar, senden anlasın. Mimar beni yapılmamış bir evin yanına getirdin. Bu ne lan? Bu da bir kız var. Bunun evi mi? He, bu fakir kalmış. Buna para verelim değil mi Bizantu? Gitti lan. Neyse boş ver. Bak Bizantu, sana bir şey demem lazım. Ee, ne var mimar, ne diyeceksin? Bak Bizantucuğum. E, saçlı sakalı kesti ki zaten yoktu ki. E, neyse dostum. E, bu ev yapılmamış, tamam mı? Şimdi siz, siz <clears throat> ne diyorsun mimar? Şey yani soygun yapacağız ya, onun için mavi saçlı çocuğa haber verdim. Bir de Hector Victor. Hector Victor kim adamı bir öğrenemedik. Neyse siz soygunlar yapacaksınız, tamam mı? Kazandığınız paraların yarısını bana vereceksiniz. Soygundan kazandığınız paraların yarısını bana vereceksiniz. Ben de bu evi o parayla tadilat edeceğim. Ve sana güzel bir ev hazırlayacağım. Bu evi satıp milyon dolarlar kazanacağız. Tamam mı? Tamam. İkinci evimize gidelim. Beni takip et.
Manyakmış insan. Köpek misin lan? Kes lan sesini. Bir de şey var. Dur Allah. Niye bu araba çalışmıyor ya? Eh bu araba bozuk be. Manyak mısın oğlum? Neyse nasıl gideceğiz? Oğlum ben sürerim, beceriksiz. Hiçbir şeyden de anlamıyorsun ha. Kes lan sesini göt. Ha bab adam gibi konuş lan. Neyse. Evet şimdi ne yapacağız? Ben mavi saçlı çocuğa haber verdim. Şu an Brookhaven'a geliyor. He tamam. Bir de şey var. Ee, şey polisler seni yakalayabilir. O yüzden dikkatli olman lazım. Nasıl yani? Evet. Hmm. Ne yapalım? Aynen. Bir de şey var. Ee, bir polis var. Ne polisi lan? Şey o polis e, onunla iletişim... Aa şu evden bahsediyorsun. Evet. Aa çekilin lan şuradan küçük veletler. Neyse. Küçük veletlere bak. Neyse mimar. Oh. Oy. Lan. Bu ev şimdi başka birisine ait, tamam mı? Buraya birisi benim El- Elif yazmış. Kim lan bu? O Bob giremezsin, orası başka birisinin evi. Aç kapıyı. Baş... Ne var yani küçük kız? Yürü git lan. Burası benim evim. Hayırdır? Oo, ne yapıyorsun? Mimar yanlışlıkla seni kucağıma aldım. Dur mimar. Ne yapıyorsun lan deli herif? Allah Allah. Lan bu ev mi? He bu evi sana satabilirim. Hmm, ev güzelmiş. Burada banyosu var, yok yatak odası. Ee, lan buralı ne olmuş lan buralı? Çık lan evimizden köpek. Lan gidin mimar dur. Lan gidin lan. Aa bu da gidin lan küçük veletler. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Bak küçük velet buradan git. Neyse. Bırak lan beni. Bırak dedim. Aha birisi arıyor, dur. Dur. Dur bir dur. Aa, mavi saçlı çocuk arıyor. Sen geç konuşayım. Tamam. Ben dışarıdayım. Acaba ne konuşacak çok merak ettim. Yo kuruşlu Kayra geldin mi? Evet geldim. Abi Hector'ı da getirdim. Victor pardon. Hector'ı niye getirmedin? Kes lan, Hector Amerika'da. Onu da getir.
Tamam abi. Şey, şu sakallı adam ne oldu? Polis tanı, onu buldum.
He. Onu sen sakın araştırma, tamam mı? O iş bende. Şu salak enayi zaten kandırdık. <laughs> Neyse, neyse boş ver ya. Hadi. <laughs> Dur, ne gülüyorsun mimar, sıkıntın ne? Hiç abicim ya, bu evi. <laughs> Neyse bu evi sana satacağım. He. Evet evet. Eh, eh. Hmm. Aa, ne yap? Ağzına sıçacağım lan. Aa, ne yapıyorsun lan? Kendine gel.
Ne yapıyorsun lan? Seni öldürmem için bir sebep söyle. Tamam oğlum, birazcık sakin ol. Oh, niye bana bunu yaptın? Oh yüzüm. Oh, ya. Bak seni gülerken gördüm. Bir işler çeviriyorsun. Adam ol ha. Tamam ya. Allah Allah. Ah, ah. Ben dayanamıyorum. Neye dayanamıyorsun? Aa, aa, vurma dur. Aa, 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 vurma. Aa, aa, vurma. Aa. Uh.
Oh be! Sonunda Brookhaven'a geldim. Çekil lan yoldan. Neyse. Mimar buralarda olmalı. Ay e, Bizantu dövmüş onu ya. Niye dövüyor şu salak Bizantu, ondan da sıkıldım. Ay tabii gizli bir yere park edeyim. Hey mimar.
Ah, ah. Kayra hoş geldin.
Hoş bulduk Yakup. Şey Yakupcuğum, nasılsın?
İyiyim kardeş. Ee, şey diyeceğim. Ee, şey su malı sattın değil mi?
Evet de sen niye böylesin?
Ah, Bizantu beni dövdü ya, bacaklarıma vurdu. Çok acıdı. Eksi, eski boksörmüş gerizekalı namussuz.
Vay tükürdüm. Neyse şu suçluyu buldum. Geçmişi nasılmış biliyor musun? Bir polismiş eskiden, tamam mı? Öyleymiş.
He, tamam sen bugünlük otelde kal. Kimseye çaktırma, tamam mı?
Tamam mimar. Seninle uzun süreden sonra karşılaştık. Seninle öpü...
Yürü git lan. Öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de.
Tamam kusura bakma. Ay neyse. Şu oteldeki dingil kalıyormuş.
Dingil sensin lan.
Neyse. Ay ben, ben şu adamı arayayım da gelsin yanına. Sen şu sen şu tarın yanında bekle, tamam mı?
Tamam tamam ben gidiyorum.
Ah. Tukra adam. Ben kötü insan.
Ah, tamam be, geldim motor yıkamacıya. Hmm, burada ne yazıyor lan? Saldırı oldu, kapalıyız. Ne? Saldırı olmuş, kapalıymış. He, başka zaman gideceğiz, tamam. Of of, neyse olsun, yapacak bir şey yok. Ay. Çekil be kardeşim. Niye yolun önünde duruyorsun?
Lan sen kimsin lan? Ben beni deli etme. Ben Tukra adamım.
He, ben de seni bildiğin kardeşlere benzemem.
Lan senin iki gözünde çıkardım sakallı adam. Neyse beni deli etme.
Ya ben sana bir şey yapmadım. Ben bir polisim.
Ne?
<laughs> Neyse seninle uğraşamam. Ee, ben gidiyorum. Arkama biner misin?
Binerim. Eh, benim de Bizantuber diye bir arkadaşım var biliyor musun? Kerizin teki.
He,
Bir dakika, mimar arıyor.
Ne mimarı lan? Ne mimarı? Sen mimarı nereden tanıyorsun?
Sen kimsin lan? Dur. Efendim mimar. He, şu an şeye geldim. Ee, bir, bir adamın A T V'sine bindim. Sakallı bir adam.
Ne? Sakallı bir adam mı? Oh, tamam Tuğra adam hemen in.
Aa!
Hayır! Aa! <laughs> Lan gerizekalı çık sudan. Ah, ay mimar.
Ay mimar. Ay.
Ay. O ne yapıyorsun lan? Her şeyi mahvettin. Her şeyi mahvettin. Seni döverim. Hey mimar, benim arabama şey bindi, Tuğra adam diye birisi. İşte onlara durumu çaktırmamamız lazım. Ama ben onlara yardım etmek istiyorum. Kes. Ben onları kandırıyorum. Onlara para verip onu tuzağa düşüreceğim. Onlar çok keviz. Bak mimar, ben bir polisim, tamam mı? Sonradan suçluya döndüm. Ben bu işleri iyi bilirim. Gel onları hapse attıralım. Zaten onlar Met, Metsit <clears throat> Zaten o Bizanto ve Tukra adam Metsit hapishanesinden kaçmış, firar etmiş. Ne? Ben bunu bilmiyordum abicim. Evet, ben de polis olduğuma göre onları kandırıp şey onları hapse attırabiliriz. Ne dersin? Böylece ikimiz işinde iyi bir şey olur. Tamam, onları hapse attıracağız. Tamam, ben polislerle konuşurum. Tamam. Kır telefonu. Peki. Ben kırdım. Hı! Dur, sim kartını çıkart. Tamam çıkardım. Şimdi kırıyorum. Hı! Ee, kırdım. Sen telefon sim kartını çıkar. Ben de çıkarayım. Tamam, sim kartımı çıkardım. He, ee, kırdım telefonumu. Şimdi sim kartını cebine koy. Koydum. Ben de koyayım. Tamam. Şimdi mimar, sim kartını sakın kaybetme. Bütün numaralar orada gizli. Ben sana yardım edeceğim. Tamam. Tamam dostum. Bu arada bana geçmişini anlatacaksın, tamam mı? Tamam mimar. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ama on, o Bizantu ve Tugra adamla bir yerleri soymamız lazım. Banka gibi, elmas dükkanı gibi. Soymazsak bizden şüphelenirler. Tamam mı? Tamam tamam. Olur. Tamam, görüşürüz. Acaba ben doğru bir şey mi yapıyorum? Neyse bakalım. Gidelim.